Çok sayıda kişi var mağdur olan. Ee, sadece ben olduğumu düşünmüyorum. Şu ana kadar e, bizim toplandığımız on iki kişiyiz ama gelip şikayet eden yedi kişi olduk toplamda. Ama daha çok insanların ulaşıp da devletin bize e, yardımcı olmasını bekliyoruz. Adalete güveniyoruz. İnşallah hakkımızı arayıp savunabiliriz. E, mağduriyetimiz inşallah giderilir. E, çok büyük sorunlar yaşadık. Çok büyük zamanlar geçti. Çok e, aldatıldık, dolandırıldık. Güven, güvenimiz sarsıldı. Paramız gitti. Maddi manevi çok büyük sıkıntılar yaşadık. Psikolojimiz bozuldu.
Bir yapı yaptırmak istedik. Ahşap bir yapı. Sözleşmemizi yaptık vesaire. Ön ödemelerimizi yaptık. Bunun haricinde tabii bir yüzde otuz beş bir yapı yapıldı ama iki bin yirmi dört sekizinci ayın otuzunda teslim, anahtar teslim olması gereken yapı şu an çürümeye mahkum bırakıldı. Çürüdü hatta.
Bana ucuz ev yapacağını söyledi, indirimli yapacağını söyledi. Benden bir miktar para aldı. Ben tepki göstermeye başlayınca kırk elli tane kazık dikip üstüne de direkleri dikti. Daha sonra yıkılmaya başladı. Çürümeye terk edildi. Öyle duruyor şu anda. Ben de mağdurum bu konuda. Kendisine ulaşıyorum fakat bugün yarın, bugün yarın iki sene geçti. Üçüncü seneye girdik. Evde çürümeye terk edildi.